İnsanlara ulaştırmak için e, insanları aydınlatmanın bir vesilesi, bir yolu aslında. Tabii bunun nitelikli, doğru, sağlıklı olması çok kıymetli. Hani bir ayette var ya, size bir fasık bir haber getirdiğinde onun sonunu araştırın. Çünkü bazen e, ortaya atılan bir şey çok telafisi zor hale gelebiliyor. Düzeltmek çok zor hale gelebiliyor. Mesela özellikle sosyal medya, e, elbette ki bunu basın yapmıyor. Sosyal medya basına belki bir alternatif olma yolunda bu bilgileri üretiyor. Mesela şimdi az önce e, Ozan abiyle konuşurken hani nikotinle ilgili bir söylenti çıkarıldı ve Covid, Covid salgınında nikotin salgını oluşturulmaya çalışıldı. İnsanların nikotinin kullanmasına dezenformasyon yapılarak teşvik edildi. Halbuki bilimsel bir geçerliliği yok. Tabii bunu düzeltmek çok zaman alıyor, çok emek istiyor. O yüzden burada nitelikli bir basının, sağlıklı bilgilere ulaştıran bir basının çok büyük bir değeri var, kıymeti var. Bugün bizlerle bir araya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadığınız için. Bizleri ağırlayan Kerem abimize de teşekkür ediyorum. O da burayı açalı yeni olmuş, üç dört ay olmuş. Biz tabii ki e, esnafımızı da desteklemek istiyoruz. Çünkü Yeşilay Elçileri projemizi yürütürken elçilerimizden birisi de esnaflar, anneler ve esnaflar. O vesileyle bugün buraya geldik. Tabii Covid salgını olduğu için hani olabildiğince konsantre bir zaman kullanıp hani tam olması gerektiği kadar uzatmadan bitirmek isteriz. Şu anda biliyorsunuz vakalar çok arttı. Yaklaşık beş katına çıktı. Etrafımızda hep, hatta bugün gelemeyenler de oldu. Mesela Zindan kardeşimiz, arkadaşımız yeni izolasyondan çıktı. Mutlu olduk, gelebildi. Etrafımızda oldukça fazla vaka var. Ee, Yeşilay Elçileri projemizle biz aslında daha önce de bir araya geldiğimiz, yürüttüğümüz bağımlılıkla mücadele faaliyetlerinin sahada yaygınlaştırılmasını hedefliyoruz. Yani sağlıklı bilgi kaynağı sizlersiniz. İnsanları böyle bir sorunla karşılaştığında doğru yönlendirebilmek için sizin varlığınız olmazsa olmaz. Muhtarlarımızın da aynı şekilde. Çünkü bir temsil rolünüz var. İnsanlara bir kılavuzluk, insanlara bir bilgiyi yayma misyonunuz var. Ee, biliyorsunuz Yeşilay olarak biz beş bağımlılıkla mücadele faaliyeti yürütüyoruz. Tabii şu anda en çok gündemimizde olan, evlatlarımızı, kardeşlerimizi korumak istediğimiz uyuşturucu uyarıcı madde bağımlılığı. Ee, diğer dört bağımlılığımız alkol, tütün ürünleri, teknoloji bağımlılığı ve kumar bağımlılığı. Daha önce biliyorsunuz bir program daha yapmıştık. Ee, şeyimizin ismi neydi Riva'daki tesisimizin?
Kemankeş.
Yani Kemankeş'te bir program yapmıştık. O zaman da sağ olsun muhtarlarımızın çok büyük bir kısmı katılmıştı. Hemen tamamı neredeyse. Ve basınımızdan çok değerli buradaki abilerimiz, ablalarımız da vardı hatırlıyorum. Ee, o zaman aslında birçok farklı projemiz gündemimizdeydi. Bugün de Yeşilay Elçilerini konuşuyoruz.
Şimdi sahadaki sorunları biliyorsunuz çok iyi. Az önce masa başında sohbet ederken, hasbihal ederken sizler de söylediniz. Uyuşturucu madde kullanan bir genci kurtarmak, sağaltmak, onu bu işten çıkarmak için bir süreç izlememiz gerekiyor. Yönlendirme yapmamız gerekiyor. Burada da bazen birimler arasında kopukluk olabiliyor. Mesela kimliğini kaybetmiş bir kardeşimiz size başvurabilir, muhtarımıza. Ee, işte hiçbir yerden hizmet alamayacaktır, bir kamu hizmeti. Bunu çözmek aslında bağımlılığını sağaltmaya yönelik bir katkı. O yüzden muhtarların kilit bir rolü var. Ya da o kişinin yatırılması için. Tabii ki bütün bunları aktarmak için de basınımızın değeri çok büyük. Sağlıklı bilgileri aktarabilmek için insanlara. Biliyorsunuz Beykoz Merkez'de YEDAM açtık. Yeşilay Danışmanlık Merkezi. Onun son verilerini bugün görüşmüştüm. Hamdolsun güzel hizmet ediyoruz. Şu anda yavaş yavaş ilçemizde başvurular olmaya başladı. Bunları sizlerle paylaşabilirim. Ama belki bu rakamları şimdilik belki yer vermeyebiliriz ama artık size bırakıyorum takdiri. Yer vermemizin bir sakıncası olmaz ama yine de e, söylemiş olayım. Yaklaşık şu anda on kardeşimiz madde bağımlılığı konusunda destek alıyor bizden. Yaklaşık altı kişi alkol bağımlılığı konusunda destek alıyor. altı kişi teknoloji bağımlılığı. E, dört kişi kumar bağımlılığı desteği alıyor. E, tütün bağımlılığı ile ilgili de bir on kişi başvurmuş. Şu anda bu kişilere hizmet sunuyoruz. Biliyorsunuz tamamen ücretsiz şekilde. Psikologlarımız var. Ee, orada sosyal hizmet uzmanımız var. Bir güvenliğimiz, bir müstakbelimiz, bir ablamız var. Ee, bunların desteğiyle, eliyle bu faaliyeti yürütüyoruz. Tabii daha sayıların aslında yüksek olduğunu biliyoruz. Sizler eminim bunu takdir ediyorsunuz şu anda, direkt düşünüyorsunuz. Amacımız gerçekten ihtiyacı olan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ulaşabilmek. Şimdi uyuşturucu madde kullanımı ile ilgili az önce e, Sedat abi şundan bahsetti. Hani politik kararlılık, e, kanun yapıcının, kanun koyucunun, yasama erkinin bu uyuşturucu uyarıcı maddeyle ilgili cezai yaptırımlarının güçlü olmasından bahsetti. Şimdi aslında uyuşturucu kullanımı iki bin on beş yılından önce çok hafif bir suçtu. iki bin on beş yılında bir ağırlaştırma yapıldı. iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılıyor. Uyuşturucu madde satışı ile ilgili suçlar gerçekten çok ağır. Bir de onlarda af olmuyor. Yani yatar kavramı yüksek. Dörtte üçünü yatmadan çıkamıyorlar. Bir uyuşturucu maddeyi mesela on sekiz yaşından küçük bir çocuğa satmak on beş yıldan az olmamak üzere cezalandırılıyor. sekiz ila yirmi yıl arasında cezaları var. Ama az önce tabii bunu muhtarım da söyledi. İspat yükümlülüğü biraz var. Güç bir şey. Yani insanları haksız yere cezalandırmamak gerektiği için polisin de işi zor. Ben aslında bugün buraya e, Selçuk polis memuru arkadaşımızı da davet etmiştim, Selçuk Bey'i. Toplum destekli biliyorsunuz. Biz beraber işbirliği halinde çalışıyoruz. E, hiçbirinizi incitmek istemeyiz. Hepiniz bizim için çok kıymetlisiniz. Bir hatamız, kusurumuz olursa affedin ama amacımız olabildiğince hep bir araya gelmek. E, biz S T K'yız, gönüllüyüz. E, Biliyorsunuz ben Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde halk sağlığı alanında araştırma görevlisiyim. Burada e, elimizden geldiğince ilmimizin, vaktimizin, gerekirse paramızın zekatını verip hizmet etmeye ilçemize çalışıyoruz. Memuruz, başka bir niyetimiz yok, başka bir gayretimiz, bir hedefimiz yok. Olabildiğince işimizi layıkıyla yapmak hedefimiz var. Ee, uyuşturucu madde kullanımı ile ilgili tedavi hizmetleri amatemlerde yürütülüyor. Fakat amatemlere yatırmak şu anda birazcık güç. Çünkü iki yüz elli bin kişi bu sorunla karşı karşıya uyuşturucu uyarıcı madde kullanımı ile ilgili, ama yatarak tedavi hizmeti sunacağımız kapasite on beş bin civarında, on yedi bin civarında. Yani oldukça güç işimiz. İnsanları yatırılacak yatak bulamıyoruz. Yani Covid servislerinin tamamına yatırsak bile yatak yok. Ee, ayaktan tedavi hizmetlerinin yaygınlaştırılması o yüzden çok önemli. Beykoz merkezimizdeki YEDAM'ımız da aslında bu amaçla, buna vesile kılınmak için yapıldı. E, yereldeki hizmetler bizlerin eliyle oraya yönlendirildiğinde daha güçlenebiliyor, daha kuvvetli olabiliyor. Yani bu çocukları işte Ümraniye'den, Üsküdar'dan sen işte Erenköy'e git dediğinizde bu hizmet çok sürdürülebilir olmuyor. Bazen yol parasını bile bulamıyor bu çocuklar. O yüzden yerelleştirmek çok kıymetli sağlık hizmetlerinde. Bu da ruh sağlığı hizmeti olduğu için. Ee, yine tütün bağımlılığı tabii çok yaygın toplumda. Bunun da hizmetini sunuyoruz. Tabii ilaç tedavileri gerekebiliyor bazen. Bunları da amatemlerde değil de sigara bırakma polikliniklerinde yürütüyoruz. Şimdi bunlarla ilgili yeni bir projemiz var. Ekip isminde. Bütün sistemlerin birbirini görebildiği bir sisteme geçmek istiyor İl Sağlık Müdürlüğü. Yani YEDAM'lar ve sosyal rehabilitasyonların yapıldığı, bu kişilerin mesela uyuşturucu kullananların temiz kalmaları sonrası işe istihdamlarının yaratılmaya çalışıldığı, Bahar adı verilen böyle bazı sosyal projeler var. Onları da bir araya getirip entegre etmeye çalışıyoruz. Ee, Yeşilay Elçileri projemizin de ayağı olmanız, hatta şimdi onu farklı bir noktaya getireceğiz. Bu sene inşallah Mahallemin Gönüllüleri ismiyle yürüteceğiz. Biraz daha o kişileri işin içine katarak, yani daha bilgi birikimini arttırarak, kendisi nasıl müdahale edeceğini, yani kimi nereye yönlendireceğini bilmesi çok önemli. Tabii ki burada annelerimizi de işin içine dahil etmek istiyoruz. Annelerin de bir ulaşım ağı var. E, mukabele yapıyorlar, günlerde bir araya geliyorlar. Birbirleriyle etkileşim ağları çok güçlü. E, lafı daha uzatmak istemem. Bu vesileyle buraya geldik ama söylüyorum, aslında bugün bir araya gelmemizin sebebi on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Sizlerle beraber ağırlamış olduk muhtarlarım, e, basınımızı. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Tabii sizin de bir özelliğiniz var buraya gelenlerin. Sigara kullanmıyorsunuz. Sizler Yeşilaycısınız. E, inşallah sizlere de elçi yapmak istiyoruz. Kullanan varsa onları da hemen yan tarafta bir hasbihal yapıp başlayalım, bıraktıralım. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun.